Selam, merhaba, hoş geldiniz değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Özgürce A S M R'ye hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz değerli takipçilerim. Ormanla ilgili bir yazı yazdım size, onları göstermek istiyorum ama videoma geçmeden önce Özgürce A S M R'ye abone olursanız, bildirimleri açarsanız, bir de tüm videolarımızı beğenirseniz çok memnun olurum değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Ve şimdi size yazdığım yazıyı size göstermek istiyorum. Evet değerli takipçilerim, lütfen ormanlarımızı yakmayalım. Lütfen, evet, ormanlarımıza sahip çıkalım. Evet, eğer yakanları da görürsek de lütfen dikkat, bak lütfen dikkat, yüz on iki çağrı merkezini aramanızı tavsiye ediyorum değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Çünkü ormanlarımızı bu sene iki bin yirmi beşte çok ormanlarımız yandı, çok canlarımız gitti. İnan ki çok üzülüyorum ve değerli takipçilerim, bu videoyu yapmak istedim ve lütfen, lütfen, lütfen ormanlarımıza, ormanlarımıza sahip, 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 sahip çıkalım. Lütfen, lütfen, lütfen. Çünkü ormanlar bizlerin ormanlara, ormanlar bizlerin ormanlara değerli takipçilerim. Onun için lütfen, lütfen ormanlarımızı yapmayalım. Yakanları da uyaralım ve piknik yaptığımız zamanda lütfen mangal yapmayalım ve çünkü bütün piknik alanlarında mangal yapmak yasaktır. Bunu da buradan söyleyeyim değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Lütfen dikkat, ormanlarımızı yakmayalım, ormanlarımıza sahip çıkalım. Evet, eğer ormanlarımızı yakan eden birini görürsek lütfen yüz on iki acil çağrı merkezini arayıp ihbarda bulunalım. Lütfen değerli takipçilerim.
Evet değerli takipçilerim, yüz on iki acil çağrı merkezini arayıp ihbarda bulunursak çok memnun olurum değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Çünkü ormanlarımıza sahip çıkalım. Çünkü bir ağaç, bir çam ağacı veya da bir ağaç kaç yılda büyüyor biliyor musunuz? Değerli takipçilerim, onu büyütmek için aylar, yıllar ve seneler bekliyoruz. Lütfen onun için bir çam ağacı bile dikmemiş ve çam ağacı bile yetiştirmemiş bir yani vatan hainleri çıkıp ve ormanlarımızı yakıyorlar. Lütfen, gerçekten için içimi yiyorum. Yani ve bu videoyu çekmek istedim. Lütfen, lütfen ormanlarımızdan ne istiyorsunuz? Ormanlarımızdan ne istiyorsunuz? Lütfen ormanlarımızı yakmayalım, yakmayalım, yakmayalım ve ormanlarımıza ve ağaçlarımıza sahip çıkalım. Lütfen ve piknik alanlarında da lütfen, bak tekrar söylüyorum, piknik alanlarında da lütfen mangal yapmayalım. Bütün piknik alanlarında mangal yapmak, ateş yapmak yani yasaktır. Lütfen yakanların da hakkında kanun işlem yapılacaktır. Lütfen bak buradan söylüyorum. Lütfen piknik alanlarında, bak piknik alanlarında lütfen mangal yapmayalım. Mangal yapanlar da olursa uyaralım. Uyar, uyardıktan sonra da yine mangal yaparlarsa lütfen yüz on iki çağrı merkezini arayıp yani onlara ihbarda bulunalım. Lütfen değerli takipçilerim, çünkü mangal yapmak yasaktır. Mangal yapanlara da yasal işlem yapılacaktır. Buradan duyurulur. Lütfen, lütfen, lütfen değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Çünkü bütün ormanlarımız bizimdir. Bütün ormanlarımıza da sahip çıkalım, sahip çıkalım, sahip çıkalım. Lütfen, lütfen, lütfen.
Eğer, eğer, yani eğer değerli takipçilerim, eğer ki ormanlarımızı yakanlar olursa, görürsek, bak burada, evet, Özgürce A S M R'yi izleyin. Orada zaten bak yüz on iki, yüz on iki çağrı merkezine aradığınız zaman bütün, yani, yani bütün hepsi burada. Yani yüz on iki çağrı merkezine aradığın zaman, ihbar ettiğin zaman orada bütün görevliler gelip inşallah da müdahale eder diyorum değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Ve lütfen de mangal yapmayalım. Mangal yapanları da uyaralım. Eğer mangal, mangal yapıyorsa da halen de yüz on iki çağrı merkezini arayıp onlar hakkında da yasal işlem ve ormanlarda yakanların da hakkında da yasal işlem ve hapis cezası vardır değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Lütfen, lütfen, lütfen ormanlarımızı yakmayalım. Ormanlarımıza sahip çıkalım. Çünkü bir ağaç, bir ağaç kaç yılda büyüyor biliyor musunuz? Onu, onu yani ağacı, ağacı yani büyütmek için aylar, yıllar, seneler bekliyoruz. Onun için lütfen, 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 lütfen ormanlarımıza sahip çıkalım ve eğer yakanları da edenleri de görürsek de yüz on iki çağrı merkezini arayıp ihbarda bulunalım lütfen. Ve buradan da tekrar söylüyorum ve ormanlarımızı da yakmayalım ve ormanlarımıza da ağaçlarımıza da sahip çıkalım lütfen değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim ve tüm Türkiye'mizde ve dünyada, bak tüm Türkiye'de ve dünyada tüm ormanlarımıza sahip çıkalım lütfen. Ve Türkiye'mizde de ormanlarımızı yakanları da görürsek de yüz on iki çağrı merkezini arayıp ihbarda bulunalım ve değerli takipçilerim ve ve değerli takipçilerim, şimdi de eğer piknik yapanlar da olursa onları uyaralım ve uyardıktan sonra da halen piknik ve mangal yapıyorsa da yüz on iki çağrı merkezini de arayıp ihbarda bulunalım ve piknik yapanlara, mangal yapanlara da yasal işlem başlatılır. Buradan söyleyeyim değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim ve ben şimdi videomu burada bitiriyorum ve Lütfen bak son kez söylüyorum, ormanlarımızı yakmayalım, ormanlarımıza sahip çıkalım, ağaçlarımıza sahip çıkalım ve ormanlarımızı yakanları, edenleri görürsek o şahısları yüz on iki, yüz on iki acil çağrı merkezine arayıp ihbarda bulunalım ve mangal yapanları da uyardıktan sonra halen mangal yapıyorsa da o kişiler de lütfen yüz on iki acil çağrı merkezini arayıp ve onları da ihbarda bulunalım deyip ve ben videomu burada bitiriyorum. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, bu video ormanlarımızı yakmayalım videosudur. Evet ve ormanlarımızı yapmayalım ve piknik yapanlar da, mangal yapanlar da uyaralım ve uyardıktan sonra da halen mangal ateş yakıyorsa da onları da yüz on iki çağrı merkezini arayıp ve ihbarda bulunalım deyip videomu burada bitiriyorum. Herkese iyi seyirler, iyi izlemeler.